Merhaba arkadaşlar, ben Nil, kanalıma hoş geldiniz. Rize'de geçtiğimiz yıl altı Ekim'de kızı Fatma Bekar'ın Pazar ilçesindeki evinden çıkan ve bir daha kendisinden haber alınamayan Dursun Zehir ile ilgili itirafçı iddiaları üzerine polis ekipleri harekete geçti. Kerim Bekar ile Yasin Şanal, Enes G ve Serkan Yoğurtçu polis tarafından gözaltına alındı. Yasin Şanal, Dursun Zehir'i nasıl öldürdüğünü detaylarıyla anlattı. İşte ayrıntılar. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sorguları tamamlanan dört şüpheli adliyeye sevk edilirken Yasin Şanal, işlediği cinayeti itiraf etti. Kendisini cinayete Dursun Zehir'in torunu Kerim Bekar'ın azmettirdiğini ifade eden katil zanlısı Yasin Şanal, Dursun Zehir'i cebindeki beş bin lira için öldürdüğünü söyledi. Olayda adı geçen taksici Serkan Yoğurtçu ise olayla bir alakası olmadığını, sadece Kerim Bekar'a sanal bir internet sitesinde bahis oynayabilmesi için kredi çekmek istediği farklı bir mevzuda yardımcı olduğunu, bir başka sanık Enes G ise olaylardan haberi olmadığını ancak Dursun Zehir'i arkadaşı Yasin Şanal'ın öldürmüş olabildiğini ifade etti. Emniyetteki işlemlerinin ardından Pazar Adliyesi'ne sevk edilen şahıslardan taksici Serkan Yoğurtçu çıkartıldığı nöbetçi mahkemece serbest bırakılırken, Enes G ise adli kontrol şartıyla tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Dursun Zehir'i öldürdüğünü itiraf eden Yasin Şanal ve Zehir'in torunu Kerim Bekar da tutuklanarak cezaevine gönderildi. Öte yandan sahilde iş makinesi, denizde dalgıç polisler ve dalga kıranda kadavra köpeğiyle arama çalışmaları devam eden Dursun Zehir'in cesedine henüz ulaşılamadı. Dursun Zehir'in torunu olan Kerim'in kendisinden dedesini öldürmesini istediğini, cebinde para olacağını söylediğini dile getiren yirmi dört yaşındaki Yasin Şanal, dört Ekim iki bin yirmi bir günü sabah saatlerinde Kerim Bekar'ı internet kafede gördüm. Daha sonra dışarıda sigara içerken yanıma geldi. Bana çok borcu olduğunu ve ailemden para istedim ancak bana para vermediler dedi. Benden de para istedi, ben de vermeyince babamdan elli Türk lirası istedi. Babam da vermedi ama yemek ısmarladı. Yine internet kafenin önündeyken dedemden para istedim ama dedem de vermedi dedi. Dedesinin ne yapacaksın bu parayı diye sorduğunu söyledi. Borcum olduğunu söyledim, borcunu ben ödeyeyim dediğini söyledi. Bana internet kafenin orada dedemi kaldıracağız, dedemde para var bölüşeceğiz şeklinde ifadede bulundu. Hatta biz bu mevzuları pazarda sahilde konuştuk. Ertesi gün Dursun Zehir ile buluşmak için Naci Atabey Parkı'na gittim. Dursun Zehir'in buraya geleceğini Kerim bana söylemişti. Dedemde para var, onu al bölüşelim dedi. Parayı al ve dedemi kaldır, delil de bırakma dedi. Ben de bu sebeple Dursun Zehir ile buluşunca, Kerim internet kafede daha önce bana resmini gösterdiği için Dursun Zehir isimli şahsa "Dursun amca sen misin?" diye sordum. O da bana Kerim'in sana mı borcu var, dedi. Ben de evet bana borcu var dedim. Yanlış hatırlamıyorsam iki yüz Türk lirası civarlarında bir para söyledim ama asıl amacım üzerindeki beş bin T L'yi almaktı.
Dursun Zehir'in üzerinde beş bin Türk lirası olduğunu da bana Kerim söyledi dedi. Dursun Zehir'i nasıl öldürdüğünü anlatan Şanal, Dursun amcaya gel seninle şöyle biraz yürüyelim diyerek kolundan tuttum ve deniz fenerinin oraya doğru birlikte yürüdük. Giderken neden buraya geldik şeklinde bir şey demedi. Kerim sürekli benden para istiyor diye bahsediyordu. Ben de deniz fenerinin olduğu yere gelince oradan aldığım bir taşla bayıltma amaçlı Dursun Zehir'in başına vurarak bayılttım ve fenerin olduğu kuyuya doğru çektim. Onu o şekilde orada tekrar bırakıp testere almak için çalıştığım havalimanı şantiyesine gittim. Sonra Dursun Zehir'in olduğu yere doğru gittim. Önce üzerimi çıkarttım, sadece pantolon kaldı. Daha sonra Dursun Zehir'in üzerindeki ceketi çıkararak sol ön cebindeki beş bin T L'yi aldım ve sağ cebinden telefonu aldım. Sonra elimdeki testereyle önce sol bacağını diz üstünden pantolon ile birlikte kestim. Sonra sağ bacağını da diz üstünden kestim. Sağ kolunu omuzunun aşağısından kestim. Sol omuzunu da omuzunun aşağısından kestim. Gövdesi ve başını ayırmadım, dedi. Dursun Zehir'in torunu Kerim'in olaydan iki gün önce parkta bulunan çalılıkların içerisine çöp poşeti koyduğunu, kendisinin de o çöp poşetlerine koyduğu cesedi denize attığını ifade eden Şanal, Kerim'in iki gün önceden parktaki çalılıkların altına bıraktığı çöp poşetlerini alarak tekrar geri geldim. Beş poşet şeklinde cesedin parçalarını poşete koyup ağzından ip kullanmadan taş ile ve teker teker denize attım. Yaklaşık beş altı dakika poşetlerin yavaş yavaş denizin dibine çökmesini izledim, ifadelerini kullandı. Dursun Zehir'in cebinden aldığı paranın yarısını ve telefonunu torunu Kerim'e verdiğini sözlerine ekleyen Şanal, olay sonrası eve giderek banyo ettim ve tekrardan Dursun Zehir'in ceketini almak için deniz fenerine gittim. Ceketi aldıktan sonra Kerim ile buluşarak Kerim'e iki bin beş yüz Türk lirası para ile cep telefonunu ve ceketi verdim. Kerim bana ne yaptın, arkanda kanıt falan bıraktın mı, diye sorunca bende olan biten her şeyi anlattım ve oradan ayrıldık dedi. Öldürdüğü Dursun Zehir'in cesedinin bıraktığı yerde olmamasının sebebinin Kerim'in dedesini farklı bir yere gömmek istemesinden kaynaklı olabileceğini de ifade eden Şanal, Kerim'in azmettirmesiyle Dursun Zehir'deki parayı almak için Dursun Zehir'i öldürdüm. Her ne kadar Dursun Zehir'i parçalayıp denize attığımı söylesem de Kerim Bekar bana dedem nerede, dedemi Taşlıdere mevkiinde bulunan çay fabrikasının civarındaki meşeliğin oraya gömeceğim dedi. Üzerime atılı suçlamayı bu şekilde kabul ederim. Olay nedeniyle pişmanım. Dursun Zehir'in telefonun Ankara'dan sinyal vermesiyle ilgili bir bilgim yok. Ben telefonu Kerim'e vermiştim. Ben annem vefat ettikten sonra psikolojik sorunlar nedeniyle Ataköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi gördüm. Şu anda da ağır bir psikolojik ilaç kullanıyorum. Dün gece emniyette de halüsinasyonlar gördüm şeklinde konuştu. Üzerine atılan azmettirme suçunu kabul etmeyen Dursun Zehir'in torunu Kerim Bekar ise, Yasin Şanal'ın ifadesinde söylediğinin aksine kendisinden Yasin Şanal'ın para istediğini ifade ederek, dört Ekim iki bin yirmi bir günü, Pazar ilçesinde bulunan internet kafede iki yıldır tanışıklığım bulunan Yasin Şanal, benden elli Türk lirası para istedi. Ben de paramın olmadığını ancak dedemden alırsam verebileceğimi ve salı günü internet kafede buluştuğumuzda parayı verebileceğimi söyledim. Ancak internet kafede veremezsem parkta buluşup parayı verebileceğimi söyledim.
O da o zaman orada buluşuruz dedi. Olay günü oradan ayrıldık, ertesi günü dedemin hastane işleri nedeniyle parka gelemedim. Ancak o gün akşam internet kafeye gittim. Yasin internet kafede olmadığı için ve beni de aramayınca para verme işi kaldı. Ben de zaten o gün dedemden yüz Türk lirası para istemiştim. elli T L'sini Yasin'e verecektim. O akşam da yine aramızda para mevzusu oldu. Dedem de bana kızdı dedi. Dedesi Dursun Zehir'in kaybolmasıyla alakalı ilk olarak karakola kendisinin gittiğini de söyleyen Bekar, dedemi o akşam Yasin isimli arkadaşıma borcum olduğunu, bu sebeple parkta borcumu ödeyeceğimi söyledim. Kendisi bana bu hususu sormadı. Sabah kendisi bana hiçbir şey demeden evden ayrılıp gitmiş. Ben de dedem evden gittikten yarım saat kırk dakika sonra üstümü giyinerek dedemi evde kontrol edip çıktım. Evden çıktıktan sonra on iki otuz a kadar internet kafede oyun oynadım. Annemin arayarak dedemin evde olmadığını söylemesiyle ben de dedemin arkadaşlarının dükkanlarına baktım. Pazarda biraz turladıktan sonra dedemi tekrar bulamayınca internet kafeye geri döndüm. Öğlen bir buçuğa kadar oyun oynadıktan sonra annem tekrardan beni arayarak dedeni bulamıyoruz, dedeni ara deyince internet kafeden çıkarak tekrar aynı arkadaşların dükkanlarına baktık. Sonra annem yine aradı ve polise git dedi. Ben de öğleden sonra dört elli geçe gibi karakola gittim. Karakolda bana birinci derece yakınlarından kimse var mı onlar gelsin deyince ben de karakoldan ayrıldım. Anneme bu durumu anlatıp yirmi dört saat geçmesi gerekiyormuş, ondan sonra gelip kayıp ilanı verebilirsiniz şeklinde beyanda bulunduklarını söyledim. Dedemi bulamayınca ertesi gün kayıp ilanı vermek için karakola geldik ifadelerini kullandı. Yasin Şanal'ın dedesini öldürdüğünü T V programında öğrendiğini ifade eden Bekar, Yasin'in dedemi öldürdüğünü aramak için çıktığımız T V programında öğrendim. Bir arkadaşım beni arayarak bu durumu söyledi. Ben Yasin Şanal isimli şahıs ile hiç sahil kenarında buluşmadım. Genelde internet kafede akşam üstleri buluşurduk. Yasin'in iddialarını kabul etmiyorum. Yasin bana herhangi bir para, dedeme ait telefon veya ceket vermedi. Ben parka herhangi bir çöp poşeti bırakmadım. Kendisini de tehdit etmişliğim yoktur. Dedem kaybolduktan sonra park olayını anlatmamın sebebi Yasin'in böyle bir iş yapacağını düşünmemem ve dedemin bizi terk ettiğini düşündüğümden dolayıdır, şeklinde konuştu. Yasin Şanal'ın kendisine yönelik beni azmettirdi ifadelerini de kabul etmeyen Bekar, olaydan iki ay sonra Yasin bir internet oyunundan beş bin Türk lirası kazandığını daha sonra valiz ile internet kafeye gelerek ben İstanbul'a gidiyorum şeklinde beyanlarda bulunduğunu hatırlıyorum. Ayrıca iletişim kaydında Enes ile konuştuğum gözükmektedir. Ancak Yasin benim telefonumu şarjım bitiyor, dakikam yok diyerek Enes'e attığını ve Yasin'in benim telefonumdan Enes ile konuştuğunu hatırlıyorum. Benim olaydan sonraları taksiye binip otelde konaklayabilmemin sebebi de Araklı'da dedemin evinde bulmuş olduğum on bin Türk lirası paradır. Ancak bu olayın dedemin öldürülmesi olayı ile alakası yoktur. Enes isimli şahsı da tanımıyorum. Taksici Serkan Yoğurtçu'nun da bu olayla alakası yoktur. Üzerime atılı suçlamayı kabul etmiyorum. Yasin sürekli iftira atarak bizi bu olayın içerisine çekmeye çalışmaktadır, şeklinde konuşmuştu. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.